Başlıyoruz. Biz de biraz adım atalım. Gel Selo, kilo verelim seninle kardeşim. Çok yedik içtik. Haydi gel.
Ben çalıştım. Ben hala çalışıyorum.
Abi abla görüşeceğiz ablacığım. Allah'a emanet. Ne dağ taşı ablam, dümdüz yollara handa yürüyün işte. Selo al birazcık sen ablam, arada fotoğraf da çekebiliyorsun. Ben bizimkilerin yanına. Evet değerli takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz.
Anne, sen buraya gelmedin.
Aşkım. Evet ben yürüyorum, biraz hareket edeyim. Çok yemek yedim ya.
Anne, sen buraya asla gelmedin.
Ya yok, ben buraya atla gelmiyorum. Biraz hareket etmek istiyorum. Selo bu arada isyan edecek bana. Ama kilo vereceğim böyle Selo bak.
Anne ben yorulmuyorum atın üstünde.
Evet çok güzel anneciğim, baksana.
Çünkü oturuyorum.
Evet güzel. Kapadokya'ya gelip de ata binmemek olmaz değil mi Selo?
Anne,
Evet.
Ha?
anne, anne öbür atlar da geliyor.
Bir taraftan güneş çok parlıyor.
Evet sana bir tane at alalım. Duralım. Bekliyoruz. Nasıl hissediyorlar aşkım kendini? Ama güzel değil mi? Tamam devam et. Abi siz bayağı adım atıyorsunuz bir gün içerisinde ya.
Bayağı
Evet. Peki şöyle şu adım sayarlar var ya. Sen onu al abi. <laughs> Şimdi 30 bin adım atıyordur abi. Bu arada bizimkiler hep kilo vermeye çalışıyor, tamam mı? Selo duyuyor musun?
Evet.
Kapadokya'ya yolluyoruz sizi. Attan abinin yanına. Böyle atlar turunla 30 bin adım atarsınız. Bomba gibi hareket edersiniz, kilo verir. Hiç öyle aynı köyün içinde dolanmayın. Yani onlardan biri benim. Rahatlıkla 20-30 bin adım gider herhalde, değil mi? Abi 5 kilometre.
Güneş çok parlıyor ama.
Ne? Çok mu parlıyor? Biraz da önden koşacağım, biraz önden çekeceksin sen o. Hadi dön böyle. Koş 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 koş. Haydi abi bereketli.
Ben <laughs> Ben istemem, ben vazgeçtim.
Ben bak düşersen söyleyeceğim sana.
Sen beni öldüreceksin mi?
Evet. Oğlum geliyor. Biraz da oğlumun yanına doğru.
Beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın? Seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın?
İyi misin? Dedene hemen bu videoyu yollayacağız anneciğim. Sen çok çok süpersin. Ya sevebiliyorsun.
Gözlerim ne söylüyorsa
Buraya yine gelelim mi?
Evet.
doğrudur
Süper.
Anne.
desem
Ha.
Anne babam kork.
inanır mısın?
Anne babam onu
Ha.
Seni iyi gördüm diyorsun,
sevmeden
Ah o babaya bir öğretelim de atları sevmeyi de öğrensin, değil mi ya?
yalana bakar mısın?
Ya.
şeyle
Evet bak at kuyruğu var. Bak senin gibi kuyruğu var arkada. Gördün mü?
atın düşerim.
Aman düşersin, fazla hareket etme. Aman aman.
Anne bakar mısın?
Süper.
Sende bir kalp var mı? Boş mu dolu?
Selo sen gel bu işe başla ablacığım. Ben sana söyleyeyim.
Varsa içinde az biraz bir ben bulunur mu?
Vallahi süper kilo verme bak şeyi.
Sen beni öldüreceksin mi?
Evet.
Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Boğazıma kadar acılara battım desem inanır mısın? Bir çaresi bulunur diyorlar, yalana bakar mısın?
<laughs> Hemen Bülent'im Selo binsin. Hemen Selo'yu bindirelim.
Boğazıma kadar acılara battım desem inanır mısın?
Alaza bak sen maşallah oğluma.
Bir çaresi bulunur diyorlar, yalana bakar mısın?
Evet biz de 10.000 adımı bu şekilde artık tamamlarız. Yok yok iyi iyi daha gelebiliyoruz. Aradan çıkayım. At bizi tepmeden.
Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım?
Allah seni Osmanlı dizisine yollayalım annem. <laughs> Sen ata binersin. <laughs> Abisi yollayalım mı? Biner mi? Korkmuyor.
Bayağı yaşlı. Bayağı
Korkmayan insan var canım kendisi. Alaz ne zamandır hayalinde anneciğim bak. Buraya kısmetmiş aşkım.
Ya.
Ya.
Bak orada bir tepe var.
Buraya kısmetmiş aşkım.
Allah.
Aşkım. Evet. İyi şoför tek başına bak gitmeye başladı. Evet bir tane.
Tayfa koşar maceraya dur desen olmaz.
Süper.
İstanbul'dan çıktık yola, Urfa'da kalmaz. Trenden indik, otobüse bindik, Urfa'yı gezdik, tehlikeyi sezdik. Duruyoruz şimdi, keyfimiz kaçmaz. Yanlış varsa bir yerde o bize uymaz. Yanlış varsa bir yerde o bize uymaz. Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Sen sıkı sıkı tutun aşkım. Tamam annem.
Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan.
Aferin.
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Boyadı abisi. Tişörtünü kendi boyadı benim oğlum. Anneciğim fazla bağırma da belki at ürker annem. Abi sana söyler zaten. Adnan abisi söyle. Benim oğlum laf dinler. Evet anneciğim, bağırdığın zaman korkuyorlar. Alaz abisi benim oğlum. Alaz.
Tayfanın etrafında ateşten çember.
Yaprak. Evet. Yaprak. R ile anneciğim. R.
Anne hani var ya ağaçlarda.
Evet.
Onlar.
Evet onlar gibi anneciğim. Aynı onlar gibi aşkım. Korkmasın atımız. Selo. Bülent abin tek başına gidiyor Selo.
Ben de gideceğim.
Bu işi ne edeceğiz?
Gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan.
Avusturya'da bunların bakımı çok pahalı Selo.
Sensin kahraman.
Yani doktoru 2-3 bin euro falan bir iğnesi. 400-500 euro. Yani pahalı bir hobi.
Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Ata binmez misin?
Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan.
Eyvah.
Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan.
Ama çok zevkli Selo.
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan.
Adnan abi, hareket berekettir.
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Ben oturdum mu fazla hastalanıyorum. Enerjim gidiyor. Geçen bir haber izledim. Adam yerinden kalkamıyormuş. Yaşı da bayağı ileride. Doğa yürüyüşçülerin arasına katılmış. Suda, çamurda falan gidiyorlar. Adam iyileşmiş abi.
Hanımefendi, ben 2 sene önce 110 kiloydum. Şimdi 70, 78, 9 arası gidiyorum.
Ya maşallah.
Daha da vermeye düşünüyorum. Yürüyüşle, boğaza hakim olmayla, yani yememeyle alakalı bir sorun.
Evet.
Azmettim. Azmettim. Ve bir vermeye başladım. Ben bu kiloyu niye taşımışım diye şimdi bakıyorum elbiselerime.
Abi
Ya diyorum, ben bu kiloyu niye taşımışım?
kilo demek kalp yağlanması, şeker, tansiyon. Yani bütün hastalıklara ha olmuyor mu oluyor ey ya Rabbim, Allah herkese sağlık versin. Ama bile bile lades demenin bir anlamı yok. İnsan tadarak da yaşayabiliyor gerçekten.
Evet.
Ben bunu öğrettim kendime. Bir koca dilim pastayı değil de iki çatal alıp da bırakmayı. Yani her şeyin bir bedeli var. Her zaman.
Yememeyle alakalı aslında.
Evet, yememek ve spor abi, spor. Çok önemli. Yalnız bu